Ali İmran altmış dokuz Kırık Meal. Veddet istedi kim? Taifetün bir taife, bir cemaat kimden? Min ehlil kitabi kitap ehlinden neyi? Lev yuzillune dalalete düşürmelerini, saptırmalarını kimi? Küm sizi. Bu mana levin eni masdariye manasında olup veddetin mef'ulü olmasına göredir. Ancak levin kendi manası üzere bırakılması da caiz görülmüştür ki o zaman veddenin mef'ulü ve levin cevabı mahzuf olur. Buna göre mana <clears throat> veddet taifetun min ehlil kitabi izlalakum lev yuzillunakum lesurru bizalike. Ehli kitaptan bir taife sizi saptırmak istediler. Ah sizi bir saptırabilseydiler elbette buna çok sevineceklerdi demektir. Ve ma yuzillune halbuki saptıramazlar. İlla enfusehum ancak kendilerini saptırırlar. Çünkü müminler onların sözlerini kabul etmeyeceklerinden o ehli kitaba sadece bu temennilerinin cezası yüklenir. Ve ma yeş'urun ve anlamazlar. Yani Allah Celle Celaluhu'nun onların bu kötü isteklerini peygamberine haber vereceğinin farkına bile varmazlar. Veddet taifetun min ehlil kitabi lev yuzillunakum ve ma yuzillune illa enfusehum ve ma yeş'urun. Ehli kitaptan bir kısmı sizi İslam dininden saptırmak istediler. Halbuki onlar kendilerinden başkasını saptıramazlar da bunun farkına bile varmazlar.